Mi olacak yoksa kurtulmayı mı başaracak? Yeni bölümde izleyicileri hangi büyük sürprizler bekliyor? Tüm detayları öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kuruluş Orhan dizisi yeni sezonuyla ekranlara güçlü bir dönüş yaptı. Hikayenin temposu artarken Boran Alp'in Bizans'ın eline düşmesi büyük bir merak konusu oldu. İzleyiciler sevilen karakterin akıbetini öğrenmek için sabırsızlanıyor. Ancak yapım ekibi bu sahnelerle dizinin heyecanını ve reytinglerini artırmayı amaçlıyor. Boran Alp karakteri dizinin ana kadrosunda kalmaya devam edecek. Osman Bey dostunu kurtarmak için zekice bir plan kuracak ve Bizans'ın elinden onu başarıyla çıkaracak. Bu operasyon dizide hem duygusal hem de aksiyon dolu sahnelerin yaşanmasına neden olacak. Yeni bölümde sadece Boran Alp değil diğer karakterlerin de kaderi değişecek. Osman Bey'in aldığı kritik kararlar Koçhisar ve çevresindeki dengeleri tamamen alt üst edecek. Düşman cepheleri arasında yeni ittifaklar kurulacak, bazı gizli ihanetler ise ortaya çıkacak. Kuruluş Orhan dizisi tarih ve kahramanlık tutkusunu yeniden zirveye taşıyor. Siz değerli izleyiciler dizimizi hangi ülkeden takip ediyorsunuz? Görüşlerinizi ve tahminlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.